Evet, başlıyoruz.
Merhabalar.
Adam sen misin?
Run.
Kaç. Şerif. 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 Neredesin? Du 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 du. Çekilip böyle. Gel lan. Bak şimdi. Lan çekil önümden, çekil. Neredesin? Allah Allah. Gelme. Yine vuramadım oğlum. Lan bir öl. Düz. Bak. Gel arkadaş olduk. Yeah. Şu an. Masumum. Adam sen katil olabilir misin? O zaman da dışarı çıkalım. Yerde bozuk paralar var, onlara.
Merhabalar.
Fırlan Şerif. Tabancayı aldı. Lan vursana. Yine, yine beraberler kaldılar. Yine beraber kaldılar. Neyse. Artık vakti geldi. Arkamızı yaslanıyoruz. Gizli ofisimize gitme vakti geldi. Hey oyun yapımcısı. Beni katil yap. Evet, burada katil olma işlemlerimizi hallediyoruz. Git lan. Burada katil olma işlemlerimizi hallediyoruz. Ve lan oyun yapımcısı iyi ki bir katil yap dedik. İşte sınıfı. Ne diyor? Sana sınıfı. Sana sınıf. Ne diyoruz? Daha sınıf. Evet, chat oku chat okuyoruz. Chat, chat okuyoruz.
Mavi saçlı inşallah de kafa. Lan oğlum. Evet, özel dansımızı yapacağız. Öncelikle harita seçmemiz lazım arkadaşlar. Öncelikle harita seçiyoruz. Seçtik mesela. Sonra giz, gizli üstümüze gidiyoruz. Lan oğlum. Gizli üstümüze gidemiyoruz arkadaşlar. Bak, uğurlu dansımızı yapıyoruz. Sen geçen beni öldürmüştün. Şimdi öldüreyim mi seni? Gel lan buraya. Chatte kavga var şu an. Hayır. L L J. Tam senin anneni gördüm. Anneni gördüm. Yalnız L L L. Yalnız L L. Uçtum. Oğlum nasıl cümle bu? Nasıl cümle kuruyorsunuz oğlum? Gel sen öldüreceğim ya. Aslında katil benim. İki havaya havalıya sokacaktık kendimi katil benim diye. Adam katil çıktı, katil geldi oraya geldi bizi deşti böyle içimize geçti. Sen öldüreceğim lan, sen beni öldürdün. Öldürecekler listemize kaydediyoruz. Yeter artık, üstü üste masum olup duruyorum. Ne yapmam gerek? Sensei. Ne yapmam gerek söyle bana. Bıçağın ucuna oturmalısın evlat. Bu sana şans verecektir. Dayı böyle bir şey neden yapayım? Katil olmak istiyor musun evlat? İstiyorum sensei ama nasıl olacağımı bilmiyorum. O zaman dediğimi yap evlat. Aradaki farkı göreceksin. Pekala sensei, sen diyorsan bir bildiğin vardır. Vay. Sensei, bunun doğru olduğuna emin misin? Lan bak tam öyle değil, tam ucunu denk getireceğim. Sensei nasıl yapacağız? Olmuyor. Ya girdi. Oh. Sensei. Evlat, şimdi katil olmaya hazır mısın? Hazırım sensei. Ve katil çıkıyoruz. Dı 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 dı. Evet, şifre kodumuzu açtık. Öldürecekler listemize kaydediyoruz. Dırırırırı. Selam. Adam nereye gitti lan? Evet.
Evet. Diğeri nerede la?